Merhabalar dostlar, yedi Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, en çok para giren hisselere şöyle bakalım ve en çok para çıkan hisselere bakalım. Şimdi borsamız bugün pek çok da iyi değil, zaten belliydi arkadaşlar. Cuma akşamından başlayıp cumartesi günü devam eden bir süreç ve pazar akşamında en son siyasi olarak Özgür Özel arkadaşlar başsavcılığın bir e, reisen soruşturma başlatması tabi ister istemez gelmişti piyasalara. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Aselsan yüz yetmiş bir milyonluk bir para girişiyle en çok para giren hisse olarak karşımıza çıkıyor ve yüz milyonun üzerine tek para giren arkadaşlar hissemiz olarak bu kadar güzel bir e, durum olmasa da yüz yetmiş bir milyonluk ama yine en azından başarılı olmuş. Arkasından Tüpraş, Pegasus ve Bimaş ve Yapı Kredi arkadaşlar en çok para giren hisseler. Baktığımız zaman arkadaşlar ilk beşin beşini de Bank of America almış. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi en çok para çıkan hisselere baktığımız zaman Akbank iki yüz otuz milyonluk bir para çıkışı, Galatasaray yüz seksen üç milyonluk, Koç Holding'de yüz elli altı milyonluk, Ece İş'te yüz kırk altı milyonluk, İş C T R'de yüz altı milyonluk bir para çıkışı var gözükürken arkadaşlar şimdi ilk beşin içerisinde üç tane Bank of America en çok satan bu hisseler arasında, aklınızın bir köşesinde bulunsun. Zaten Bank of America biliyorsunuz ki buranın tahtacısı. E, Borsa İstanbul Bank of America'dan sorulur <laughs> arkadaşlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi tabloyu şöyle aşağı doğru kaydedelim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Gönül ister ki daha güzel borsalar, daha güzel endeks değerleri ama şu anlık elimizdeki bu. En iyisi yapılana kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.